Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Antalya Elmalı'dan herkese selamlar. Şöyle e, bahçemizi gösterelim. E, elma sezonu yaklaşıyor artık. Şöyle videolarımda e, gördüğünüz gibi bir tane şuraya kovan terki arı gelmişti. Onu kovana koyduk. E, beslemesini, bakımlarını yaptık. E, bir çıta arı takviye getirdik. E, ara ara böyle videolar çekiyorum. Durumu nedir, ne durumdadır diye. Gene bugün geldim. beş yüz altı yüz gram şerbet ayarladım. E, şerbetini vereceğim. E, yavru durumuna bakalım. E, varroa için e, doğal şerit vereceğim. Hem alttan hem üstten koyacağım. E, doğal olduğu için e, sıkıntı değil. E, daha hızlı döksün, daha e, kısa sürede etki etsin. Varsa bir an önce döksün. E, çünkü önümüz e, kış. E, arımızı genç nüfus aldırmamız lazım. Kışa hazırlamamız lazım. E, durumu güzel olursa bu arımı da çama götüreceğim. Şöyle yanaşalım. E, tripodumu sabitleyeyim. Şöyle koydum tripodumu. Şöyle karşısına geçeyim. El demirimi de alayım. El demirim bugün var mı? Bugün gene getirmemişim el demir. E, el demiri kalmış. Şöyle kovanın başına geçeyim arkadaşlar. Ee, Şöyle hemen elmadan aldım. Direkt kovana koydum. Olduğu yere koydum. Yerini değiştirmedim. Burada bakımlarını yapacağım. Hem video çekerim dedim. İlk başlardaki videolarda bir avuç arı, bir çıta ya var ya yoktu. Takviyeledim. Bir tur yavru çıkardı büyük ihtimal. Bayağı bir oldu çünkü bunu bulalı. Şöyle durumunu görelim. Fondon kekini vermişim. Yarım kilo şöyle bayağı bir yemiş. Üstüne varroa şeritlerini koymuşum. E, tabii bunların etkisi gitmiştir ama almıyorum. E, dursun, kemirmeye başlamış ufaktan. Şöyle öncelikle bir yavru durumuna bakalım. E, ne durumdadır diye. Şöyle göstereyim. E, şerbetini yemiş. E, şöyle göstereyim şerbet vermeden önce. E, şamandırasını bir kaldıralım. Şamandırasını yapıştırmış altına. Biraz zor olacak. Şöyle göstereyim. Şamandırasını bayağı yapıştırmış. Tabii burada arının yanında tel yok. Heh, bu şekilde şamandırasını kaldırdık. Herhangi bir ölü arı gözükmüyor içinde. Şöyle şuraya koyalım. Yavru durumuna bakalım. Yavaşça, sakince, tüskü yakmadım. Ee, bu arı benim arılarımdan değil. Kovan terki geldi.
Şöyle bakalım. E, nüfusunu e, geliştirmeye başlamış. Takviyenin faydası var. E, çünkü baktığımda ana arısı gençti. Şöyle poleni de var. E, gayet güzel. E, bu tarafında arı gözükmüyordu. Bu tarafına da e, hafif e, temizlemeye başlamışlar. Şöyle koyalım. Hem kovan terki arımızın bakımını yapalım, hem varroa mücadelesini anlatalım. E, maşallah çok güzel e, günlüğü var. E, aynı şekilde karşı tarafta da günlüğü var. E, ana arısını görürsek de gösterelim. Şöyle varroa var mı diye e, dikkatli bakmaya çalışıyorum. Çünkü mücadelemizi on on beş gündür yapıyoruz. E, kimyasal kullanmamaya çalışıyoruz. Son çare diyoruz. Ana arımızı gördük. E, kanatsız arı gözükmüyor. Şöyle e, ana arımız burada. Kanat yapısı güzel. E, rengi e, siyahımsı gibi duruyor ana arımızın. Sağlıklı duruyor. Yavru düzenini güzel, beğendim. Koyalım aynı şekilde. Şöyle son çıtasına da bakalım hep beraber. Ee, beni takip eden arkadaşlar bu arının durumunu biliyor. Bu ikinci, üçüncü videom olabilir. Ee, bu şekilde yavru durumu. Şöyle arka tarafına da bakayım. Aynı şekilde e, arka tarafında da güzel. Koyalım. E, gayet güzel. E, bu şekilde üç çıta bir arı, e, kendi bölgem için konuşuyorum. E, ana arısı gençse, sağlıklısa, e, kışa da genç nüfusla girdiyse kışı atlatıyor arkadaşlar. Geçen seneki videolarımda var. Yanaştıralım. Şimdi bunun etkisi gitmiştir. E, çıkartıp atmayacağım. Dursun, faydası olabilir. E, on on beş güne kadar e, koruyor. E, döktüğünü gözlemledik. O yüzden e, bu bakımda da e, bu şeritleri almayacağım. E, şimdi şöyle Şurada iki tane şeritim var. Bunlar yeni arkadaşlar. Şimdi e, burayı dikkatlice dinleyelim. E, tabii bu doğal yağlar da masraf, e, pahalı. E, sekiz on çeşit yağ var bu şeritlerin içinde. E, imkanı olan arkadaşlar, e, arımız varroaya aldıysa, böyle büyük hasar varsa, e, gözeneklerden e, kanatsız arılar doğuyorsa, e, gözle görülür de varroa varsa, e, benim yaptığım gibi yapın. E, tecrübeyle sabit. E, bir tanesini e, üste koyuyoruz şeritin. E, böyle koyarsak e, kemirmesi, e, arı hemen müdahale ediyor. E, kaldırıp atmak istiyor kokusundan dolayı. O yüzden şöyle uzunlamasına koyarsak e, kolay kolay e, kemirmiyor. Daha geç müdahale ediyor. Daha uzun sürede etkiliyor. Bir tanesini üstten koyuyoruz. E, varovalı bir kovan düşünelim. Yoğun bir varova var. Bir tanesini de e, böyle kovana değil de şöyle göstereyim tekrardan. Anlamayan arkadaşlarım olabilir. Şöyle şu aradan e, karşıya doğru süreceğiz. E, arı üç çıtası hafif çapraz süreriz. Bu şekilde kalır. beş altı çıtası boydan boya süreriz. E, ön tarafa doğru e, koyacağız. Çünkü kovanın havalandırması önden arkaya doğru olur. E, o yüzden ön tarafa doğru koyalım. E, buradan yağın kokusu e, kovanın etrafına dağılsın. Varovaları döksün. Şöyle yanaştıralım. Hem kovan terki arımızın bakımını yapıyoruz, hem durumunu inceliyoruz, hem de varova şeridi vereceğiz. Bunlar da dursun. Bir sonraki bakımda alırız. Çünkü bir turda asit geçeceğim. yüzde seksen beşlik formik asit. Onun da kullanımından bahsedeceğim. Bunu bu şekilde alt tarafa koyuyorum. Ön tarafa yakın olacak şekilde boydan boya uzattım. Kanatsız arı gözükmüyor. Elimde var. E, o şekilde koyacağım. E, altlı üstü koyduk mu e, varova dökmesi daha güzel oluyor. E, daha kesin çözüm oluyor. E, bu şekilde tavsiye ederim altlı üstü koymanızı. E, şimdi arkadaşlar bu şeritleri e, soracak olan arkadaşlarım olabilir. E, normalde ben kendim yapıyorum. E, kartondan kesiyorum. E, bir tüpe zeytinyağı katıyorum beş yüz gramla yanmaz tavanın içine. E, on gram nane yağı, on gram kekik yağı koyuyorum. E, aşağı yukarı e, yirmi gramla elli arasında, elli gram arasında katran koyuyorum. E, o şekilde veriyorum. O şekilde de döküyor. Ama bunu yapan arkadaşım, bana gönderen arkadaşım yedi sekiz çeşit yağ koymuş. E, on beş yirmi gündür denedim, test ettim. E, bu da döküyor. İmkanı olmayanlar e, oradan temin edebilir. Konya Beyşehir e, Balpetek, Ahmet e, Bal'dan e, temin ettik. E, memnun kaldım, güzel.
E, gözle görülür derecede döküyor. E, sosyal medyadan kendilerine ulaşıp e, temin edebilirsiniz. E, imkanı olmayanlar. E, imkanı olan da kendi yapabilir. E, güzel. E, iki tane verdim. E, sıkıntı değil. Şöyle şerbeti de beş yüz gram civarı vereceğim. E, geçen biraz az vermiştim çünkü çıkacak yavrusu var. Bir turda çıkarmış, sökmeye başlamış. O, o yüzden e, buna hemen hemen beş yüz gram altı yüz gram şerbet vereceğim. Şöyle şerbetini de koyalım. Şöyle koyuluğu gözüküyorsa su gibi değil, koyu. E, şerbeti yaptığımda bir miktar dibinde e, erimemiş e, şeker kaldı. Doygun bir şerbet yapıyoruz. Şöyle birkaç damla da üstüne damlatayım. Şimdi şamandırasını e, kaldırmamız lazım. Arımız e, ne kadar sağlıklı olursa olsun, ne kadar güçlü olursa olsun. Tabii bu bunu da kaldırması biraz zor olacak. Ha, kalktı. Normalde bunun için bir tane tel ayarladım. E, telle kaldırması zor oluyor. Çubuk kalın oluyor. Çelik tel ince olduğu için e, şamandıranın gözeneklerine giriyor. Hemen kaldırıyoruz. Arının durumu bu şekilde arkadaşlar. E, bu arının e, iki çıtalıktan, yani böyle bir avuç avuç arıdan bu şekilde geldiği videolar kanalda var. Merak eden arkadaşlarım oradan bu videoyu geri dönüp bakabilir. Kovan terki diye yazarlarsa e, karşılarına çıkar. Şu an beğendim, gayet güzel, sağlık durumu iyi. E, ana arı benim arılardan değil, e, dışarıdan geldi. Bunu gözlemleyeceğiz. E, sezonda da e, numarasını alırız, belirleriz, bir işaretleme koyarız, takip ederiz. E, beğenmezsek, sezonda gelişim göstermezse e, kendi ana arılarımdan, damızlık arılarımdan buna da ana arı ürettiririz. E, kolonimize, arılığımıza katarız inşallah. E, bu bakımımız bu kadar. E, kontrolünü yapmış olduk. Varroa mücadelesi nasıl yapacağız onu anlattık. E, bu şekilde. E, bu kovanla işimiz bitti arkadaşlar. Tekrardan e, başka bir videoda e, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, destekler e, iyi oluyor. Desteklerinize ihtiyacım var. E, bu tür içerikleri biz e, destek olursa, yorum olursa, takip, beğeni olursa daha böyle bir hevesli, e, heyecanla çekiyoruz. E, desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bu şekilde bakımımızı bitirmiş olduk.